Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yoktum. Tahminen bir yedi ay falan yoktum galiba, hem bakak. dokuz aydır yokum arkadaşlar. Yani bu short artık ne videosu deniyorsam da bir bakayım. Shorts videosu olarak atacağım bunu. Eğer arkadaşlar beş like ya da daha fazla gelirse, ya emin değilim, tekrar video çekeceğim. Hatta şu an çekeceğim oyunu Minecraft yüklü mesela. Ve bundaki hata yapmamaya çalışacağım. Yani yirmi dakikalık bir video bana göre altmış dakika falan almıştı. Yani kısaca bir saat. Ve ses yok. Yani boş videolarda atmamaya çalışacağım elimden geldiğince arkadaşlar. Ve izlenme için teşekkürler. Hala izleniyordu. Yani arkadaşlar hmm, bu kadar. Ay süre doldu. Like'larınızı izlemek istiyor musunuz? İstemiyorsanız gösterin lütfen. Bay bay.